Ellerim tombik tombik, kirlenince ne komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Saçlarımız bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Bize pis derler, pis derler, bize pis derler, pis derler. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup doktoru bulursun. Doktor gelir yanına, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. Tombik tombik. Ellerim tombik tombik, kirlenince ne komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Saçlarımız bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Bize pis derler, pis derler, bize pis derler, pis derler. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup doktoru bulursun. Doktor gelir yanına, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. Tombik tombik. Ellerim tombik tombik, kirlenince ne komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Saçlarımız bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Bize pis derler, pis derler, bize pis derler, pis derler. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup doktoru bulursun. Doktor gelir yanına, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. Tombik tombik.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mö, mö, mö diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miyav, miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ü ürü ü, ü ürü ü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde ördekleri var. Vak vak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hav hav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Arkadaşlar hadi beraber Zeynepçim Uyusana şarkısı söyleyelim. Zeynepçim, Zeynepçim haydi yatağa. Uyku çok önemlidir, sakın aksatma ha. Vakit gelince koş koş yatağa. Yorganını çekip gözünü kapa. Uykuyu bekle, gelir mutlaka. Mışıl mışıl uyu, enerji topla. Zeynepçim, Zeynepçim haydi yatağa. Uyku çok önemlidir, sakın aksatma ha. Vakit gelince koş koş yatağa. Yorganını çekip gözünü kapa. Uykuyu bekle, gelir mutlaka. Mışıl mışıl uyu, enerji topla. Zeynepçim, Zeynepçim haydi yatağa. Uyku çok önemlidir, sakın aksatma ha. Vakit gelince koş koş yatağa. Yorganını çekip gözünü kapa. Uykuyu bekle, gelir mutlaka. Mışıl mışıl uyu, enerji topla. Arkadaşlar hadi beraber uyuyalım.